Yani burada bu mübarek kalası nimeti bulduk. Gerçekten biz kötü mü olduk bilmiyorum. Çok değerli bir şeymiş bu. Kimse bunun kıymetini bilmiyor diyorlar. Arkadaş buna bir sahip çıkılsın. Üç tane dört tane vali değişti. yirmi beş otuz tane milletvekili değişti Zonguldak'tan. O ne diyeyim, Kültür Bakanı, Kültür Müdürü'ne varıncaya kadar herkes değişti. Buraya sahip çıkan yok. Hani bak taşlar göçüyor görüyorsun, bozulmuşlar. Bezler çürümüş, hayvanlar otluyor burada yani. Buraya sahip çıksınlar ya. Ne olacaksa bir an evvel olsun.
Gaziantep'te bulunan bu Zeugma mozaikleri var. Onlardan onlar kadar eşdeğer e, tarihi.
Aşağı yukarı öyle diyorlar. Ben anlamam, gitmiş görmüş değilim. Çok güzel bir malzeme diyorlar. Bilenler kıymetini bilmiyorum. Yani burası Çaycuma'da Kadıoğlu Köyü'ne lazım değil. Çaycuma'ya, Zonguldak'a, Türkiye'ye lazım olan bir müessese olacak burası. Burayı bir an evvel kafasına ben de sıkıntılardan kurtulayım.
on dört yıl nasıl geçti sizin için burada bulunduğunuz?
on dört yıl hep üzüntüyle geçti. Acaba bu kış ne olacak, bu yaz ne olacak, çalışacaklar mı? Hiç buraya biraz çalıştılar, çektiler, gittiler. Yok, bakan yok. Hiç kimse bakmıyor buraya. Ben buraya, yani parti için değil, hiçbir milletvekilliği, Çaycuma'da da ilçe başkanlarını hepsini müracaat ettim. Kimse gelip bakmadı buraya. Bakmıyor, sahip çıkmıyorlar. Çaycuma'nın zenginleri var bu kadarı. Yani hiç buraya sahip çıkmıyorlar.
on dört yıldır bekliyorsunuz.
on dört yıldır bekliyorum. Bana bu memleketi yedemine verdiler, yetmiş kuruş para vermediler. Evet, benim çok masrafım var buralarda. Çok eziyetlerim var yani. Allah bilmiyorum, hayırlısı Allah'tan.
on dört yıl önce e,
on dört yıl oldu işte burası çıkalı. Fakat buradan biz çok zarar gördük. Yani on dört yıldır burayı kamulaştırdılar. Şu yanda benim yerim, arazim var. Orada İskelet bir evim vardı. Yıllardır on iki sene uğraştım. Evimi yapamadım. on iki sene sonra yaptım. İzin vermediler. Kendi paramla bana kazı yaptırdılar orada. on tane işçi buldum. Köylü gençlerden. Kazma kürek. Ereğli'den arkeolog geldi. Onlar bir hafta burada çalıştılar. Kendi paramla yaptırdım. Ondan sonra da evimi yaptırmadılar. Beni gel git Safranbolu, Zonguldak döndüm dolaştım. Yani çok eziyet gördük buradan. Halen da görmekteyiz. on dört senedir endişe içindeyiz burada. Bizi bugün mü atacaklar buradan, yarın mı atacaklar? Yani doğru böyle uyku bile uyuyamıyoruz. Biz zarar görüyoruz yani buradan. İstiyoruz ki bir an evvel burası ne olacaksa olsun. Yani evimin üstünü yapamadım. İstediğim gibi yaptırmadılar. Şeyler oldu. Çok uğraştık. İmara açtık orayı. Öyle evimi tadilat yaptım. Oturdum. Hem benim iki tane de hastam var. Bak hanım ve çocuk benim şizofren hastası. Hem onlara bakmak durumundayım. Hem işte çok zorluk çektik yani. Hala da öyleyiz. Tedirginiz yani biz. Bu akşam yayınlanacak mı? Yok. Ekrem Açıkel mi sunacak yoksa bunu?
Şimdi böyle kaç oldu? Orada da duvar var. Bu ne ya? Öyle işte. Bir savaş. Tarihi bağlı.
Kocaman şöyle canlı dursa çok.